Sevgili Python severler, merhabalar. Bugün Python'da öyle bir şey yapacağız ki hiçbir işe yaramayacak. Şakası bir yana bugün Tkinter kütüphanesinden import ederek boş bir, hiçbir işe yaramayan pencere modu açacağız. Bu pencere beş yüzün beş yüz boyutlarında simsiyah bir ekran. Böyle adı da, yani title'ı da ben hiçbir işe yaramayan bir pencere adında olacak. Öncelikle bunun için kodu hızlı hızlı yazacağım. Yani kendim hızlı hızlı yazacağım. Sonra kodda tek tek P S koyarak kodda ne yaptığımı anlatacağım. Hemen başlıyorum hızlı hızlı. Arkadaşlar kodu hızlı hızlı geçirerek yazdım. Şimdi bu kodda ne yaptığımı anlatıyorum. Öncelikle import Tkinter modunu e, aktif ettim. Yani Tkinter kütüphanesinden destek aldım. Bunlar hazır fonksiyonlar, aktif ettim. Pencereyi açabilmek için Tkinter'ın pencere modunu sadece çarpı işaretinden sonraki T K nokta T K, yani T K nokta T K'daki T büyük harfli olacak. Kütüphane yoksa çalışmaz. Burada daha sonra title demek. Title pencerenize isim veriyor. Yani şu pencerenize ver, verilen isim. Geometri pencerenin genişliği, bir de uzunluğu, yani uzunluğu pencerenin. Hatta şurada bir harf hatası yaptık. Bunu da düzeltelim. Configure yani background'u, yani arka plan demek background. Bunun foreground'u da var. Onu da anlatacağım. Black yazdım ben. Bunu örneğin ne yapıyoruz? Arka plan renklendirmesi daha doğru olur. Arka plan renklendirmesini yaptım. Çalıştırayım. Ha bak şura. Bir ben boktan bir pencereyim ya. Bu sonra bunu pack ettik arkadaşlar. Yani bunu pack etmezseniz çalışmaz. Kaç tane label oluşturursanız oluşturun, her birini pack etmeniz gerekiyor. Main loop'ta kesinlikle yazmanız gerekiyor. Yoksa çalışmaz. Bunun pencereyi açık tutmaya yarar arkadaşlar. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Bir takibinizi alırım. İkinci videodaki projem basit Python kodları ile, yani kendi çabalarımızla yapabileceğimiz bir sohbet botu yapacağız. Yani ChatGPT gibi, Bing gibi, Bing'in Copilot'u gibi, bunlar gibi bir sohbet botu yapacağız. Beni takipte kaldıysanız ve takip attıysanız çok teşekkür ederim. İyi günler.